Adım Tahir, soyadım Yamaner. 4 senelik ziraat mühendisiyim. 2000 yılında başladığımız seralarımıza 2010 yılında 1250 metrekare sera yaptık. Daha sonra 5 sene içerisinde de kendimizin yaptığı bir 500 metrekare sera var. Şu anda da işlerimizi büyütmek, toprağı dinlendirmek, kendimizi dinlendirmek adına, verimi arttırmak adına bir tane de Genç Çiftçi projesinden sera desteği aldım. Şu anda ekimimizi yaptık, kıvırcık ekimimizi. İnşallah ürünlerimiz daha kaliteli, daha lezzetli, iyi bir üretim yapmayı planlıyoruz. Seralarımızda yazlık ve kışlık olmak üzere iki çeşit tür var. Yazlık olarak domates, biber, patlıcan. Biber olarak da çeşidimiz çok. Acı biberinden tutun, gül biberine, mor biberine, dolma biberine çeşidimiz çok. En iyi verimi alacak tohumlarımızı seçiyoruz, gönderiyoruz. Kendileri firma şeklinde Antalya'daki firmalarda ürünlerimizi buradan yetiştirmek için onlar fideliyor. Biz burada dikiyoruz. Kendi evimizde yemediğimiz hiçbir ürünü kimseye yedirtmiyoruz. Elimizden geldiği kadar bunu sağlamaya çalışıyoruz.